Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel bir tarifle geldim. Çok kolay, hemen böyle hafta sonunda hızlıca örebileceğiniz, özellikle çalışan kadınların, çünkü zaman çok kıymetli olduğu için hafta sonunda böyle hızlıca örebileceğiniz çok tatlı bir tarif. Ya da bu işi üretenler, yapanlar için hızlıca, e, seriye dönüştürüp de yapabilecekleri gerçekten kolay bir tarif. Elimden geldiği kadar yine dikişsiz hazırlamaya çalıştım. Bacakları dikişsiz, poposundan başlıyoruz. Kafasını buraya kadar dikişsiz bir şekilde tamamlıyoruz. Kulakları ve bunu, bir de şu küçük ayaklarını sonradan dikiyorum. İçimde elyaf var. Bir de böyle boncuklar var. Boncuk yerine buraları örgüde kullanabilirsiniz. Onun dışında bunu renkli renkli yapabilirsiniz. Örneğin kafası bir renk, bir yerleri bir renk ya da desen yapabilirsiniz. Deseni sonradan parçalar örüp üzerine yapıştırıp dikebilirsiniz. Ya da, e, renk geçişleri. Örneğin altına siyah bir nokta yaparsınız. Böyle siyah damla gibi bir şeyler. Buraya gel kadar beyaz, buradan sonrasını siyah, buraya kadar beyaz, buraya kadar beyaz, siyah, beyaz şeklinde ip değiştirerek de üzerine desenler yapabilirsiniz. Tekir gibi filan. Bunun böyle bir de şey var. Ben bunu bunsuz da fotoğraf çektirmek istediğim için çıkardım. İsterseniz böyle bir süs yapabilirsiniz bunun boynuna tasmasını ya da cooker gibi dümdüz tasma ya da, e, böyle fiyonklar bildiğimiz şeritlerle zincir ya zincir diyorum, çıngırak koyabilirsiniz. Yeni öğrenmeye başlayanlar bile tereddüt etmeden yapabilirler. Çünkü eksiltme, artırma nasıl yapılır, sihirli halka hepsini gösteriyorum zaten. Ve başlamak için gerçekten kolay bir tarif, çok zevkli bir tarif. İlk defa başlıyorsanız da yapabilirsiniz. Belki ilk zaman böyle sık iğneleriniz çok nizami durmayabilir ama varın o bebeğiniz öyle olsun. Bir sonraki bebeğiniz daha düzgün olur, bir sonraki bebeğiniz daha düzgün olur. Zamanla eliniz oturur. O yüzden, eee, yani yapabilirsiniz. Amigurumi zor değil. Zaten gösteriyorum. Şurada şunu yapın, burada bunu yapın, burada bunu yapın dediğim zaman buraya kadar düz örün diyorum ve ortaya böyle bir tatlılıklar çıkıyor. Bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Bana zaman zaman mesaj geliyordu online ders verdiğimle ilgili. Ee, ben Kayseri'de kurs açmıştım ve buna katılmak isteyenler, hani Kayseri olunca olamadı ya da online verip vermediğimi soruyorlardı. Bununla ilgili mesajlar alıyordum zaman zaman ve bu şekilde bir, e, projeyi hayata geçirmek istiyorum. Bununla ilgili bir çalışmam var. Benden online ders almak isteyenler Instagram hesabımdan yazabilirler mi? Instagram hesabım Sonay'ın Dünyası Son Örgü Bükücü. <laughs> Çok seviyorum adımı.
Onun dışında bu tatlılığım için de benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ördüklerinize yorum yaparsanız, her parta yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir de e, partları beğenirseniz, ördükten sonra YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı etiketleri paylaşırsanız, YouTube kanalımdan da çok görev verdim size. YouTube kanalımı da önererek paylaşırsanız bana da katkıda bulunmuş olursunuz sayfamın büyümesinde. Nasıl öreceğinizi çok merak ediyorum. Bir de çok mutlu oluyorum böyle, ben bir şey yapıyorum ama oradan sizin hayalinizle bambaşka bir şeyler de oluyor. Renkleri, şekilleri, elbiseleri ve ben bunu gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. O yüzden e, bana da Instagram hesabımdan gönderirseniz mutlu olurum. Şimdi malzeme listesine geçelim.
Beyaz ip, bu elli gramlık bir ip yeterlidir. Zaten küçük bebeğimiz var. Benim bu kullandığım ip yüz gramdı. Yarısı gitti. Burnunun şu pembeliği için böyle daha canlı bir pembe kullandım. Açıkçası bu lif ipi. Evde bu canlı pembelikte bunu buldum. Yine aynı amigurumi ipinden kulakların içinin böyle pembeliğini yaptım. Daha açık bir pembeden. Hani aynı pembeyi de kullanabilirsiniz. Boynu için böyle dolaşık bir ipim vardı parça. <laughs> Onu kullandım. Az kalan. İçine koymak için boncuk elyaf. Onun dışında ve vidalı göz kullandım. Benim kullandığım göz sekiz milim. Dikmek için de iğnemiz var. İğneyi amigurumi dikerken en rahat dikeceğimiz iğne böyle burası küt gibi olan iğneler. Bunlardan edinmeniz sizin için daha rahat. Yoksa elinizde hani herhangi bir yorgan iğnesiyle bile dikebilirsiniz ya da farklı bir iğneyle, bu ipin geçebileceği kalınlıkta bir iğneyle hiç fark etmez. Ama eğer iğne alacaksanız dediğim gibi küt bir iğne tercih edin.
Malzeme listemiz bu şekilde. Şimdi bu tatlı kedimizi yapmaya başlayalım. Bebeğimize başlıyoruz. Ben önce orantılayabilmem için böyle bir çizdim. Ee, bebeği örerken boyu şeyi ne kadar diye öncesinde ben hep böyle bir tane çiziyorum ve buna bakarak örüyorum. Şimdi önce dikişsiz olarak ayarlayacağım bebeğimizi. Şöyle ki bacaklarından başlayacağım. Sadece şu küçük bacakları sonrasında ekleyeceğim ama öndeki bu bacaklarını örerken birleştireceğiz. Kafasından ve buradan tek parça örmeyi planlıyorum. Sonrasında sadece kulaklarını, kuyruğunu ve şu küçük ayaklarını dikeceğiz. Şimdi başlayalım. Ben ön ayaklarından bir tanesini yaptım. Diğerini de yapalım. Hazırda beklesin.
Sihirli halkamızı yapıyoruz. Böyle. Tığım içinden batırıyorum, çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra bunun içine altı tane sık iğne. Tığımı içine batırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bu ipimi çekiyorum. Şöyle elimle birazcık yuvarlaklaştırıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin şu başak gibi olanın ikisini de alarak bunu bunun içinden geçiriyorum. Birinci sıramız tamam. altı tane sık iğne. İkinci sırada bir ör bir artır, bir ör bir artır yapacağız. Pardon, iki ör bir artır, iki ör bir artır yapacağız. Toplam üç tane artırma. İkinci sıranın sonu dokuz tane olacak. Birleştirdiğimi değil, hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı deliğe bir tane daha batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Yani bir tane artırma yaptım. İki tane örüyorum. Bir, iki. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir sonraki sık iğneye birinciyi ördüm. Aynı yere bir tane daha batıyorum. İkinciyi ördüm. İkinci artırmamı yaptım. Yine iki tane örüyorum. Bir, iki ve sonraki sık iğneye yine üçüncü ve son artırmamı yapıyorum. İkinci sıramın sonu dokuz tane. Şimdi başladığım yerin belli olması için şöyle bir ip aldım. İpimin tek katını ayırdım. Ve başladığımız, pardon son yaptığımız ilmeğe bunu takıyorum. Sıramızın bitiş yerini öğrenmek için. Devam ediyorum. Üçüncü sırada dokuz tane olarak örelim. Hiçbir şey yapmadan sadece dokuz tane olarak sıramın sonuna kadar örüyorum. Ve bakın ilk yaptığım ilmeğe geldim. Bunun üzerine ördüğümde sıramın sonuna geldim. Üçüncü sıranın sonu dokuz tane. Dördüncü sırada iki ör bir artır, iki ör bir artır yapacağız. Toplam üç artırma on iki tane olacak. Birinci, hemen yanındakine birinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum.
Üçüncü artırmamı yapıyorum. İki tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Sıramın sonu on iki tane. Şimdi dördüncü sırayı yaptık. Beşinci sıradan yedinci sıranın sonuna kadar artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Yedinci sıranın sonuna geldim. Artırma eksiltme yapmadan ördüm. Bu ve bunun hizasına geldim. Bir ön bir arka hiç fark etmez. Ona takılmayın. Sadece şöyle çizgisinin hizasına gelsin yeterli. Sonraki sık iğneye batıyorum. İplik kaydırma, yani bunu bunun içinden geçirip iki tane zincir çekelim ve kopartalım. Şimdi gövdeden başlayacağız. Poposunun alt kısmından başlayacağız. Bacaklarını da birleştirerek üst ve sonra kafaya geçeceğiz. Gövde için yine sihirli halkamızı yapıyorum. İçine altı tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bu ipimi çekiyorum. Başladığım sık iğnenin üzerine batıp iplik kaydırma yapıyorum. Bu birleştirdiğime değil, yine yanındakine hepsinden artırma yapacağız. İkinci sıranın sonu on iki tane olacak. Birinci artırmamı yaptım. Yani iki tane sık iğne battım. İkinci artırmamı yapıyorum. Üçüncü artırmamı yaptım. dört, beş ve altıncı artırmamı yaptım. on iki tane oldu. on iki tane şu başak gibi olanları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. Şimdi yine şu ipimizi çıkartalım şuradaki. Bunu işaretleyici olarak kullanalım. İlk başladığımız yere son yaptığım ilmeğin üzerine şöyle takacağım. İkinci sıradan, pardon, üçüncü sırada bir ör bir artır, bir ör bir artır, on sekiz tane olacak. En son artırma yapmıştık. Şimdi bir tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum.
Bir tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. Bir tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Etrafının sayısı on sekiz tane. Şimdi yine altı tane artırma yapacağız. yirmi dört tane olacak. Dördüncü sırada iki ör bir artır, iki ör bir artır yapacağız. yirmi dört tane olacak. iki tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Dördüncü artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. iki tane örüyorum. Altıncı artırmamı yapıyorum. yirmi dört tane oldu. Dördüncü sıranın sonu. Beşinci sırada üç ör bir artır yapacağız. Sıra sonunda otuz tane olacak. üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Birinci artırmamı yapıyorum. üç tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. üç tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. üç tane ördüm. Dördüncü artırmamı yapıyorum. üç tane örüyorum. Beşinci artırmamı yapıyorum. üç tane örüyorum. Altıncı artırmamı yaptığımda sıra sonuna geldim. Etrafının sayısı otuz tane sık iğne. Altıncı sırada dört ör bir artır yapacağız. otuz altı tane olacak. Sıra sonunda yine altı tane artırma. dört tane örüyorum. Birinci artırmamı yapıyorum. dört tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. dört tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Sıra sonuna kadar dört ör bir artır yapalım. Sıra sonunda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. Altıncı sıranın sonundayız. otuz altı tane sık iğnemiz var şu anda. Yedinci sırada beş ör bir artır yapacağız. kırk iki tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci artırmamı yapıyorum.
beş tane örüyorum. İkinci artırmamı yapıyorum. beş tane örüyorum. Üçüncü artırmamı yapıyorum. Bu şekilde beş ör bir artır olarak sıramızın sonuna kadar yapalım. Bu arada her sırada sonuna geldiğimizde iplerinizi yukarı taşıyabilirsiniz. Ama bu şekilde sayarak yaparsanız da hani hiç şey olmaz. Ya da dediğim gibi her sıranın sonuna geldiğinde bu işaretlediğimizi bir üste taşıyabilirsiniz. Şimdi yedinci sıramın sonuna geldim. Etrafının sayısı kırk iki tane sık iğne. Şimdi artık bu bebeğimizin alt kısmı artırma eksiltme yapmadan şimdi dönerek örelim. Son yaptığımız sıraya şunu işaretleyelim. Yine işaretleyicimizi yukarı takalım öncesinde. Şimdi artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Şimdi sekizinci ve dokuzuncu sırayı ben kırk iki tane olarak ördüm. onuncu sıraya geçtik. Bu sırada bacaklarını birleştireceğiz. Şöyle yapacağız. Bebeğimizin bu bitiş yerinin ben sırt olmasını istiyorum. O yüzden şöyle katladığımızda tam ön kısmı bacaklarını birleştireceğim yer. Öncelikle şu ipimizi yine bu başladığım yere getireyim ve örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on tane, on üç tane ördüm. Şimdi altı tanesini birleştireceğim. Birleştirirken bir tane buradan alıyorum. Bir tane karşı taraftan ve birleştiriyorum. Şu kanadı duracak. Arka tarafıyla çalışıyoruz. Ve şey ikiye katladım, hiç fark etmez neresinden katladığınız. Bir tane buradan alıyorum. Bir sonraki ilmekten alıyorum. iki. Bir tane buradan alıyorum. Şu düğümünü içine getireyim. Bir tane karşı taraftan alıyorum. üç. Bir buradan bir karşı taraftan. dört. beş. Bir buradan bir karşı taraftan. altı. altı tane ördüm. Sonra iki tane örüyorum. bir, iki. iki tane sık iğne ördüm. Diğer bacağımı alıyorum. Yine şöyle katladım.
Aynı şekilde bir tane bu ilmekten, bir tane karşı ilmekten, bir, bir tane bu, bir tane karşı ilmekten, iki, üç, dört, beş ve altı tane ördüm. Böyle gördüğünüz gibi çok tatlı ayakları birleşti. Şimdi devamında artırma eksiltme yapmadan ilmeğimin sonuna kadar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ördüm. Sıra sonuna geldim. Bakın gayet tatlı bir bebeğimiz oldu. on üç tane ördüm. altı tane ile birleştirdik. iki tane ördüm. altı tane birleştirdik. Burayı da on beş tane ördüğümde sıra sonuna geldim. Şu an etrafımızın sayısı değişmedi. kırk iki tane. on birinci sıraya geçiyoruz. Şimdi şuraya kadar örelim. Şimdi ben buraya kadar geldim. Artık örerken şu üst kısımdan devam edeceğiz. Burası içte kalacak. Şu üstten öreceğiz. Bunu da yapmak için bakın son ilmeği ördüm. Aradaki yer var. Sıradaki benim ilmeğim yani şurası olacak ama arada böyle delik olmasını istemiyorum. O yüzden ben şöyle yapıyorum. Bir tane buradakine batıyorum. Şuradan bir ilmeğe batıyorum. Sonra da bir de sıradaki ilmeğe batıyorum. Bu şekilde. Eksiltme artırma yapmadı, yapmadık. Sadece e, dediğim gibi arada boşluk olmaması için böyle bir şey yaptık. Bir tane buraya batıyorum. Bir tane aradaki yere. Ve bacağımızın arasında delik olmasın. Sonra yine aradaki kısma iki tane örüyorum. Sonra bir aradaki yere batıyorum. Sonra şöyle aslında herhangi bir yere, yani burada maksat şurada, son buradayken sıradaki ilmeğimiz şurada ya. Şurası çünkü birleşim yeri. Sıradaki ilmeğimiz bizim bu oluyor. Burada da bayağı bir boşluk oluyor. O yüzden burada herhangi bir yere batıyorum. Sonra sıradaki ilmeğimize batıyorum.
Bunda da aynı şeyi yaptım. Sıra sonuna geldim. Değişmedi. Etrafımızın sayısı sayın kırk iki tane. Şimdi yine şu ipimizi son ördüğüm yere takacağım. Böyle saydığımızda iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on birinci sıramızı tamamladık. Etrafın sayısı kırk iki tane. Şimdi artırma eksiltme yapmadan yine dönerek örelim. Şimdi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan ördüm. on ikinci ve on üçüncü sırada kırk iki tane olarak ördüm. on dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada altı tane eksiltme yapacağım. beş ör bir eksilt yapacağız. Sıra sonunda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. Şunu yine hatırlatıcımızı şöyle üste taşıyalım. Eksiltme iki ilmeği birlikte almak demek. Gizli eksiltme yapacağız. Yani şu başak gibi görünenlerin benden taraflarını alıyorum. Birini aldım. Sonra diğerini aldım. İkisini birlikte çekiyorum. Birinci eksiltmemi yaptım. Şimdi beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci eksiltmemi yapıyorum. beş tane örüyorum. üç, dört, beş. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. beş tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. beş tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. beş tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. beş tane örüyorum.
dört ve beş. beş, beşinciyi ördüğümde sıra sonuna geldim. Şu anda etrafımızın sayısı otuz altı tane. <laughs> Farklı bir şey oldu böyle. <laughs> Bununla bir şey yapılabilir. Aslında bakın böyle bere yapılabilir. Tavşan kulaklı. Ama bizimki şöyle olacak ve bu bacakları biraz daha şöyle şu şekilde dikeceğim ben. Sabit böyle dursun diye ve içine şöyle elyaf doldurduğumuzda daha pompon olacak. Şimdi artırma eksiltme yapmadan dönerek örelim. Şimdi iki sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan ördüm. otuz altı tane olarak on yedinci sıraya geçtik. on yedinci sırada dört ör bir eksilt yapacağız. otuz tane sık iğnemiz kalacak. İlmeğimizi yine şu işaretleyicimizi son yaptığım ilmeğe takıyorum. Birinci eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. Dördüncü eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. Beşinci eksiltmemi yapıyorum. dört tane örüyorum. Altıncı eksiltmemi yapıyorum. dört tane ördüğümde başladığım yere geliyorum. Etrafımızın sayısı şu anda otuz tane sık iğne. Şimdi on sekizinci sırayı da otuz tane olarak örelim. on sekizinci sırayı da otuz olarak ördük. on dokuzuncu sırada üç ör bir eksilt yapacağız. yirmi dört tane sık iğne olacak. Birinci eksiltmemizi yapıyorum. üç tane örüyorum. İkinci eksiltmemizi yapıyorum. üç tane örüyorum. Üçüncü eksiltmemizi yapıyorum. üç tane ördüm. Dördüncü eksiltmemizi yapıyorum.
üç tane ördüm. beşinci eksiltmemizi yapıyorum. üç tane ördüm. altıncı eksiltmemizi yapıyorum. üç tane ördüğümde sıra sonuna geliyorum. Şu an etrafımızın sayısı yirmi dört tane sık iğne. Ve gövde yapımımızın sonuna geldik. En son üç ör bir eksilt yaptık. Şu an etrafın sayısı yirmi dört tane. Bu partımızın sonuna geldik. Bir sonraki partta kafa yapımını göstereceğim. Bu partımızın sonuna geldik. Şimdi ikinci parta geçelim.